Ne demişti bize? İşim var mı demişti.
<laughs> Büyük ihtimalle öyle bir şey demiş.
Hadi bakalım.
Turnuvanın bitmesine 30 saniye kaldı bu arada.
Öyle mi?
Evet.
Şu maç bitsin zaten diğer maçlar bitmez. Kadir'i arıyorum. O değil, küfür ederek açıyormuş bir de.
Yalçın ve Ultra kaldı.
Küfür ederek açıyormuş bir de aramayı.
<laughs> Çok komik olurdu.
Maçtaysa şu anda sövüyor bana. Numara gözükecek mi? Yok. Kadir Aslan CR diye kayıtlı. Açmıyor. Gelecek diyorsun ha Furkan. Buluşmada.
Buluşmada gelir bu sefer ya. Bu sefer bahanesi ne olacak yoksa? Geçen kullandı.
Adam WhatsApp'tan çevrim içi gene bakmıyor aramama. Kadir gel yayına selam çak diyorum. Şimdi birinci kim olacak? Yalçın The Great birinci olacak galiba. Gözüktü mü? Nasıl gözüktü? Gözükmedi.
Ben bakıyorum Semih, bir dakika.
Hayır hayır.
İroni mi yapıyorlar acaba?
Beni mi